Ben Sürücü. Bugün sizlerle beraber Gizemleri videosunun ilk bölümündeyiz. Yani bu benim kulübüm. Adı Nani. Bayağı büyük bir kulüp. Yani bana göre. Neyse. Siz isterseniz siz de katılabilirsiniz. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben ilk videomda Nani'yi çıkartmıştım. Nani ile oynarken bir şey keşfettim. Nani'nin sağ kolunun aşağısındaki bir tane bir şey var. Yakından bakınca kalbe benziyor. Ve kalp dedim mi aklıma Brawl Stars'taki şu karakter geliyor. Pam. Bir de şuna bakın. Yani benim teorime göre Nani bir tane hırsız olabilir ve Pam'in kolyesini çalıp kendisi takmış ama kendi kolyesini düşürdüğü için de Pam de o kolyeyi almış olabilir. Bu arada buradan göze benziyor. Sizce de benzemiyor mu? Bu arada bir şey daha var. Göz, Nani'nin de tek bir tane gözü var. Yani biraz mantıklı olabilir bu video. Daha çok bundan istiyor. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer artı 10 abone olursak Jessie ile Penny ile ilgili bir tane video çekebilirim. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.